Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Biz müşterileriyle büyüyen, çekinmeden paylaşan Atomy'yiz. iki bin dokuz yılında kurularak günümüze kadar gelen Atomy, dünyanın her yerinde karşılaşabileceğiniz bir küresel network marketing şirketidir. Yıllık global satışlarda iki nokta iki trilyon won'a ulaşan Atomy'nin global üye sayısı on beş milyona erişti. Müşteri memnuniyetinin de ilerisinde müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomy, hala bunun için çabalamakta. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomy'nin ekonomik gücü dağıtım ağında saklıdır. Atomy'nin günümüze kadar devam ettirmeye çalıştığı mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi, sağlık ürünleri, güzellik, yaşam, gıda, moda ve ev eşyaları gibi Atomy'nin bütün ürünlerinde yatmaktadır. Toplam satışlarda iki trilyon won'u aşan, yurt içi gıda takviyesi satışlarında birinci sırada yer alan Hemohim, tekli ürünlerde on dokuz adet uluslararası patent sahibi olmakla beraber gıda takviyesi alanında da tarih yazmaya devam etmektedir. Piyasaya sunulduğu günden bu yana yıllık yüz milyar wonluk yaklaşık seksen üç milyon dolar satışla sektörün en çok satan kozmetik ürünlerinden Absolute Cell Active cilt bakımı, kozmetik sektöründe ilk kez Kore Fikri Mülkiyet Ofisi'nden Kral Sejong ödülünü almasının yanı sıra Ticaret, Sanayi ve Enerji Bakanlığı tarafından yeni nesil dünya standartlarında bir ürün olarak seçilmiştir. Bu çabalar ard arda üç yıl boyunca endüstrinin tek tüketici odaklı yönetim sertifikasını alarak kendini göstermiştir. iki bin on yılında Amerika ile başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Avustralya ve Avrupa gibi kıtaların yirmi altı ülkesinde şube açarak devam eden Atomy, global üye sayısı on beş milyonu aşan global bir şirkettir. Atomy Avrupa şubesini iki bin yirmi üçte açtı ve gelecekte Afrika, Latin Amerika ve gelişmekte olan ülkelere odaklanarak küreselde gelişlemeyi planlıyor. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyatları karşılayan ürünleri global satış ağı olan Global Sourcing, Global Sales yani G S G S stratejisi aracılığıyla tedarik ediyoruz.
Bizzat seminer vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomy'nin başarı sistemi sadece Atomy'de bulunan özel bir itme kuvvetidir. Çevrim içi ve çevrim dışını aşan yeni nesil bir dağıtım yayın istasyonu olarak Atomy'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere canlı bir şekilde aktaran başarı semineri, iş ve kültürü birleştiren, zaman ve mekanı aşan global bir başarı sisteminin vizyonunu ortaya koymaktadır. Ayrıca dünya çapında faaliyet gösteren global üyeler için global liderlerin yetişmesinin ve yeteneklerinin artırılmasının sağlanacağı A C T S projesi başlatarak global ticaret teşvikine olan destek konusunda hiçbir çabadan kaçınmıyor. Mutlak kalite, mutlak fiyat felsefesini uygulayabilmek için iş ortaklarının kalite açısından ellerinden gelenin en iyisini yapabilmeleri için teslimat sonrası bir hafta içerisinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu, ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sayesinde birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Atomy, tüm ticari faaliyetlerinin çevresel etkisini azaltmaya çalışıyor. Plastik kullanımını sıfıra indirmek için ürünlerin çevre dostu ürünler olarak yenilenmesi, çevre dostu akıllı ambalaja giriş gibi dünyanın önde gelen çevre dostu şirketi olma hedefine ulaşmak için çeşitli politikalar uyguluyor. Paylaşmak bir şirketin olmazsa olmazıdır. Atomy'nin her yıl tutarlı bağışı sonucunda son üç yılda yurt içi satışlarda ilk beş yüz şirket arasında dağıtım sektöründe bağışların satışa oranı ilk sırada olan şirket olarak zirvede yer aldı. Sonuç olarak sürdürülebilir yönetim ve hayırsever bağışlar, aile dostu bir şirket olarak seçilme ve Kore'de çalışmak için iyi bir şirket olarak seçilme gibi çok sayıda devlet ödülü ve sertifikası aldı. Toplumun refaha ulaşması için Atomy şirket ve çalışanları, partner firmalar ve üyelerin hepsi birlikte paylaşım kültürünü yaşatmaktadır. Yurt dışı şubeleri, yardıma ihtiyacı olan yerlere tek yürek olarak herkesin mutlu olmasına aracılık etmekte. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket. Herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket. Müşteri tatmininin de ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasının hayalini kuran şirket. Ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket.
Atomy.